Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. İşte yine sizlerle birlikteyiz. EYT ile alakalı yeni bir gelişme daha var arkadaşlar. EYT ile ilgili tüm gelişmeleri, emeklilikle alakalı tüm gelişmeleri kanalımızda bulabilirsiniz. Her gün video eklemeye devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi Parti ile alakalı bir gelişme var. Onu sizlere sunalım dedik. İyi Parti şöyle demiş arkadaşlar. 3600 ek gösterge ve EYT'ye sözümüz var. Evet, detaylara verelim sizlere. İyi Parti Grup Başkan Vekili Lütfü Türkkan, mevcut iktidarın ekonomiye parasal politikalarının erken seçime yönelik olduğunu iddia ederken, erken seçim belirgin bir şekilde geliyor iddiasında bulundu. Türkkan, seçim sonrası iktidara geldiklerinde birçok sorun gibi EYT'lerin sorunlarını da direkt çözeceklerini söyledi. Bizler kimsenin hakkını yemeden çalışacağız diyen Türkkan, EYT kazanılmış bir haktır ve bu hakkı sahibine teslim etmek gerekir dedi. İyi Parti Grup Başkan Vekili Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkkan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir basın toplantısı düzenleyerek gündeme dair değerlendirmelerde bulundu arkadaşlar. Millet gerçek sorunlarına çözüm beklerken ülkeyi yönetenlerin derdi sosyal medya yasakları, işe yaramayan ama birilerinin çok işine yaran torba kanunlar ve paralel barolar. Kısaca iktidar ekonomik krizi konuşturmamak için cebinde sürekli boş ve yapay gündemler taşımaya devam ediyor. İşsizleri yok sayamazsınız. EYT'lilerin haklarını gasp edemezsiniz. İktidarın konuşulmasından korktuğu tek konu ekonomi. Çünkü ekonomi berbat iddiasında bulundu. EYT'lilerin hakkını savunacağız. Katıldığı bir televizyon programında da açıklamalarda bulunan İyi Parti Grup Başkan Vekili Lütfü Türkkan, söz verdik, EYT'lilerin haklarını sonuna kadar savunacağız dedi. Ardından şunları belirtti. Vatandaşlarımıza iki sözümüz var. Meclis açıldığı günden bu yana EYT konusuna hiç, hiç bırakmadık. Bırakmamaya devam edeceğiz. Ben araştırma önergesi verdim. Arkadaşlarım da verdi. Maliyeti nedir? Ne değildir diye. Bu maliyetin hesaplanması için araştırma önergesi de verdim. Bunun mecliste tartışılmasını isteyeceğiz. Hepimizin ortak iki sözümüz var. Biri EYT, biri 3600 ek gösterge. AK Parti ipe un sermesini gündeme getirmeye devam edeceğiz, dedi. Arkadaşlar, EYT konusunda her gün bir açıklama geliyor. Kimi zaman Gelecek Partisi'nden, kimi zaman Babacan'dan, kimi zaman Gönül Boran Özüpak'tan her gün açıklamalar geliyor. Son olarak da İYİ Parti Grup Başkan Vekili, Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkkan basın toplantısı düzenledi. Onun açıklamasını sizlere sunduk. Kısaca İyi Parti Grup Başkan Vekili diyor ki bizi seçerseniz, iktidara gelirsek 3600 ek göstergeyi ve EYT sorununu çözeceğiz diyor arkadaşlar. Gündeme dair bu gelişmeyi sizlere sunmak istedik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki emeklilikte yaşa takılanlar EYT videosunda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.